Oğuzhan Şimşek'le Mustafa Taş kardeşlerimiz güreşmişti. Bir sonuç tecelli etti. Bugün hukukun verdiği kararla Kırkpınar Altın Kemerini altı yüz altmış birinci Tarihi Kırkpınar Yağlı Güreşlerinin baş pehlivanı olarak Mustafa Taş'a takacağız. Kendisini tekrar tebrik ediyorum. Yolu açık olsun, başarıları daim olsun.
İnşallah böyle bir şey bir daha tecelli etsin istemiyorum. Daha önce İsmail Balaban'ın da böyle bir olayı vardı. Sonra İsmail Balaban Kırkpınar'da ikinci sefer pehlivan oldu. Ben de Mustafa Taş'ın Kırkpınar'da bir de kendi hakkıyla beraber pehlivan olmasını bekliyorum. Bu tip olaylar da inşallah bir daha Kırkpınar olmaz. Başkanım üstü kapalı geçti ama bu Kırkpınar'da birkaç dönemden beri oluyor. Daha önce Ali Gürbüz'de İsmail Balaban olmuştu. İsmail Balaban ikinci baş pehlivan oldu. Şimdi benim gönlümde istiyor ki Mustafa Koç kardeşimiz, Mustafa Taş kardeşimiz de inşallah bir daha baş pehlivan olur. Bu iş kapanır. Kırkpınar'da inşallah bundan sonra böyle şey bulaşmaz. Herkesin akıllı olması lazım. Artık Türkiye çok gelişti. Bu tip şeylere girmemek lazım. Pehlivan diyoruz, yiğit diyoruz. Yiğitçe güreşeceksin. Madde şu bu falan kullanmayacaksın. Kullanmasan da kullanmaya meyilli olmayacaksın. Herkese saygılar sunuyorum.
Bugün sabahtan itibaren yine sosyal medyada bazı değerlendirmeler yapılmaya başlandı. Tekrar biraz önce belediye başkanımızın ifade ettiği gibi biz burada bugün verdiğimiz, yaptığımız karar geçen seneki altı yüz altmış birinci Tarihi Kırkpınar güreşlerinin en başarılı pehlivanını belirleyen bir karar değil. Böyle bir iddiada da değiliz. Başkanım da onu ifade etti. Biz hukukun gereğini uyguluyoruz burada. Ama buna da herkesin saygı duyma mecburiyeti var. Çünkü hukuk bunu gerektiriyor. Ee, üzülerek ifade ediyoruz. Ee, geçen sene Kırkpınar güreşlerimizin finalini galibiyette bitiren arkadaşımızın maalesef hak mahrumiyeti cezasının olduğu o dönem bir şekilde uygulama dışında kalması ve bunun kamuoyunun da bilgisi dışında olması nedeniyle bu noktalara hep birlikte üzülerek geldik. Uzunca bir süreç geçti. Bu süreç hepimizi yıprattı. Güreşimizi yıprattı. Gerek Cengizhan Şimşek'i, gerek Mustafa Taş'ı, gerek güreşimizi yıprattı. Arzu ediyoruz ki bir daha bu olaylar hiç olmasın. İnşallah bundan sonra gerçekten tartışmasız, hiçbir şekilde sonradan kararların değişmediği bir uygulamayla bu tarihi Kırkpınar'ın güzelliğini gölgelemeyecek şeyler, sonuçlar alalım. Ben bundan sonraki dönemde e, tüm pehlivanlarımıza başarılar diliyorum. Kırkpınar'ımıza da çok az bir süre kaldı burada. E, artık bu tarz hataların ilk ve son kez yapılacağı bir dönem olmasını ben açıkçası temenni ediyorum ve aynı zamanda bu konuda federasyon başkanı olarak kendi dönemimde de bunun hiçbir şekilde olmayacağının garantisini veriyorum.
Öncelikle burada e, bu törenin gerçekleşmesinde herkese emeğine çok teşekkür ederim. Böyle bir talihsiz sonu olayın olmasını kimse istemezdi. E, ben de istemezdim. İki taraf karşılıklı hepimiz çok yorulduk. Çok fazla söz etmeyeceğim bu konuyla alakalı. Benlik, yani benlik veya Güreş Federasyonumuzun, Geleneksel Güreş Federasyonumuzun bu olayla bir alakası yok. Türkiye Güreş Federasyonu, Cengiz Han ve yargıyla alakalı olan bir durumdu. Biz de yargıya saygı duyduk. Bugün de yargı bizi gösterdi. Kemeri bana takdim edildi. İnşallah böyle olaylar bir daha olmaz. Ben de inşallah ağama söz verdim. İlk çıktığım gün de söz vermiştim. Kemeri inşallah sahada takmak istiyorum. Bu şekilde kalmaz inşallah bir daha.
Teşekkür ederim. Öne gel, öne gelsin ya. Çekeyim mi?